itopya nokta com'dan hepinize selamlar. Ben Mars. Bugün bir klasik olan haftanın ürünüyle yine sizlerle birlikteyiz. Bu haftanın ürünü Kingston X S bin taşınabilir S S D'ler. Verilerimizi sadece bilgisayarda tutmak artık pek de yeterli olmuyor olabilir. Bu verileri artık daha sık bir şekilde paylaşma gereksinimi duyuyor olabiliriz ve bu noktada da tabii ki de devreye taşınabilir depolama ürünleri giriyor. Tabii ki de bu işlemleri yaparken de zaman bizim için oldukça önemli. Çünkü özellikle büyük boyutlu dosyaları aktarmak gerçek anlamda bir işkenceye dönüşebiliyor ve bize ciddi anlamda vakit kaybettirebiliyor. X S bin modeli özeline bakacak olursak burada bizi bin elli megabayta kadar okuma, bin megabayta kadar da yazma değerleri karşılıyor. Bu değerleri mekanik diske nazaran oldukça yüksek değerleri olduğunu söyleyebiliriz ki bu sayede de üç dört kata kadar hızlı aktarım yapabiliyoruz. X S bin bu verileri U S B üç nokta iki Gen iki ara birimi üzerinden tip C bağlantı noktasıyla aktarıyor. Tip C bağlantı noktası sayesinde bu hızlı aktarma ve yazma verilerinden rahatlıkla faydalanabiliyoruz. Kutu içerisinden de bir ucu tip C, bir ucu tip A bir kablo çıkıyor. Bu kablonun da yüksek okuma ve yazma değerlerini desteklemesinin yanında oldukça kalın bir yapıya sahip olduğunu da söylemek isterim. Sağlamlık özellikle taşınabilir bir S S D söz konusu olduğunda oldukça önemli bir konu. Çünkü nereye götürdüğümüz, ne yaptığımız ve hangi ortamda bulunduğumuz bizim S S D'mizin kullanım ömrünü etkiliyor. Farklı hava sıcaklıkları, ofiste kullanma ya da dışarıda kullanma gibi faktörler S S D'leri yıpratmakta. Fakat X S bin tüm bu faktörlere hazırlıklı durumda. İki yüzeyi metal, kenarları plastikle desteklenmiş bir tasarıma sahip. Bu tasarımın oldukça kompakt bir yapıya sahip olduğunu da söylememiz gerekiyor. Taşınabilir bir ürün söz konusu olduğu için tabii de kompakt bir yapıda olması bizim için oldukça önemli ki siz X S bini isterseniz cebinizde bile taşıyabilirsiniz. Tüm bunların ardından isterseniz gelin bir de S S D'mizin hız testine bakalım. X S binin hem bir terabaytlık hem de iki terabaytlık iki seçeneği bulunuyor ki siz de verilerinizi oldukça güvenli bir şekilde saklamak isterseniz ve bu verileri de sağlam, kompakt bir şekilde yanınıza taşımak isterseniz bu modeller tam size göre. Kısaca Kingston'ın X S bin S S D'si bu şekildeydi. Siz de bu ürünü haftanın ürünü özel fiyatıyla satın almak ve incelemek isterseniz aşağıdaki linklerden ürüne ulaşabilirsiniz. Ben Mars, bir sonraki itopya nokta com videosunda görüşmek üzere. Esen kalın.